Sizlerle oynayacağız. Pardon arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kopyacı Tom iki oynuyoruz. Bunu daha önce çekmiştim. Bundan dörtten fazla izlenme bekliyorum. Lütfen bunu gerçekleştirin yani. dörtten fazla insan izlensin. Bir de lütfen artık kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen ama ya. Hadi başlıyoruz. Loading. Evet, şimdi görevlerimize bir bakalım. Pardon, oyunun sesi çok açık. Dediklerimi duyamadınız. Bundan ötürü pardon diyorum. Pardon diyorum. <sighs> Evet, şimdi başlıyoruz. Bunlardan bir şey yapmayacağım. Başta bu inek olduğu için bu çok hızlı veriyor. Ama çok hızlı sinirleniyor. Hocam. Ay, anne. Her yere bak. Niye her yere bakıyor bu öğretmen? Tamam neyse, bir de oynarız. Ne var ki? Şu uzaylıyı okula nasıl almışlar ya? Bunun okulu uzayda olması lazım değil mi? Tamam neyse, next diyelim. Tamam. Gel bakalım. Hocam. Hoca, hoca, hoca. Bu arada ben bir şey indiriyordum. Bir, bir on, beş on dakika falan bunu çekeceğim. Ondan sonra da zaten e, yüklediğim oyunu oynayacağım. Hocam buradayım.
Saniyede bir nasıl çek çeksem artık kopyaları. Çok zor yani. Zaten bir kopya. Ya hoca. Neyse. Biz de zaman satın alırız. Pardon biraz. Arkadaşlar bakın videoyu izliyorsunuz ama yorum yapmıyorsunuz. Yorum da yapın lütfen. Yani yorum lazım. Ya hoca nasıl gördün ama ya. Neyse görüntüne yani. Oh yeah, oh yeah. Evet, o kuleye geldik. Ama o da reklam yani. Arkadaşlar bugünlük bu kadar bu oyundan.